Evet Dilara Özer, bir önceki bağlantımda da söylemiştim, M H P lideri Devlet Bahçeli saatler on altıyı gösterdiğinde bulunduğumuz bu alanda Cumhuriyet Meydanı'nda olacak. Kuruluşun ve Kurtuluş'un şehri Samsun'dan mesajlarını verecek ve vatandaşla, Samsunlu vatandaşlarla bir araya gelecek. Dediğim gibi ta ki M H P lideri Devlet Bahçeli kürsüye çıkana kadar özel konuklarımızla özel yayınlarımız sürecek demiştik. Yanımda yine değerli bir konuğum var. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikli olarak Bengü Türk ekranlarından bizi izleyen bütün seyircilerimize Samsun'dan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Aslında dört Eylül Sivas Kongresi ruhuyla mitinglerin ilk adresi olmuştu. Bugün Samsun'dayız, sekizinci durak. Nasıl geçti efendim bu serüven, bu süreç?
Samsun sizin de belirtmiş olduğunuz gibi sekizinci açık hava toplantımız olacak. Bundan önce düzenlemiş olduğumuz yedi açık hava toplantımız çok coşkulu, çok kalabalık bir şekilde gerçekleştirildi. Gerçekten vatandaşlarımızın, Türk milletinin, Türk gençlerinin Cumhur İttifakı'na, Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok ciddi anlamda bir ilgisinin, alakasının olduğunu gördük. İnşallah bu Samsun'daki sekizinci açık hava toplantımız olacak ve şu anda mitingimizin başlamasına saatler olmasına rağmen vatandaşlarımız arama noktalarını doldurmuş, çok kalabalık bir şekilde mitingimize gelmeye başladılar. İnşallah bu da çok tarihi bir kalabalıkla beraber liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin mesajlarıyla beraber dünya gündemine taşınacaktır. Şimdi liderimizi bekliyoruz. İnşallah mitingimizi bu coşkulu ortamda tamamlayacağız.
Aslında Samsun önemli efendim. Kuruluşun ve kurtuluşun şehri dedik. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk buradan başlattı milli mücadeleyi. Aslında e, geçmişe baktığımızda evet çok zor dönemler atlatıldı. Özellikle M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de bugünkü vizyona ilişkin, Türkiye Yüzyılı vizyonuna ilişkin de önemli açıklamaları oldu. O süreçle bugün Türkiye Yüzyılı e, vizyonunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bugün tabii Samsun'da olmamızın Türk gençliği adına da ayrı bir önemi var. Biz de burada Türk gençlerini temsil etmemiz adına sahada gençlerimizle beraber bu sohbetlerde bulunduk. Sohbetlerimizde gençlerimizin Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Ülkücü Hareket'e çok ciddi bir ilgisinin, alakasının olduğunu gördük. Bir taraftan gençlerimizi ötekileştirmeye çalışanlar, işte bananeci, neme lazımcı, deist, ateist, Z kategorisi gibi alanlara sokmaya çalışanlar aslında bu alanları gördüğü zaman Türk gençliğinin gerçekten ilgisinin milliyetçi, ülkücü harekete nasıl olduğunu çok açık bir şekilde görebilirler. Biz de bu kalabalıklarla beraber aslında bu söylemlerin tam tersi olduğunu görüyoruz. Bugün gençlerimiz işte hem ülkü ocaklarımıza gelerek hem Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vererek aslında Türk gençlerinin çok daha idealist, çok daha ahlaklı, çok daha milliyetçi, çok daha vatansever, çok daha zeki bir şekilde yetiştiklerini bizlere gösteriyorlar. E tabii ki bu dönemde altı buçuk milyon gencimiz ilk defa oy kullanacak.
E, bu kadar sayının fazla olmasının sebebi e, bu kadar seçimlerin zamanında yapılmasından dolayı on sekiz yaşını dolduran gençlerimizin sayısı bir hayli çoğaldı. E, ve bu altı buçuk milyon gencimiz belki de seçimin kaderini tayin edecek. E, biz de burada gördüğümüz kadarıyla bu gençlerimizin aslında eğiliminin Milliyetçi Hareket Partisi'nden yana olduğunu görüyoruz. Çünkü yapılan araştırmalar bu gençlerimizin yüzde otuz beşinin kendisini ülkücü olarak tanımladığını gösteriyor. Ve gençlerimizin gerçekten milli değerlere olan özgüveni, bu konudaki değerlendirmesi, dış politikada, terörle mücadelede, hayatın her safhasında Cumhur İttifakı'nın göstermiş olduğu başarılar gençlerimizi de geleceğe dair ümitlendiriyor. Bugün yerli otomobilimiz, yerli İHA'mız, SİHA'mız, sondaj gemilerimiz, yerli yazılımlarımız, burada çalışan gençlerimiz, mühendislerimiz Türkiye'nin aslında hangi konuma geldiğini bizlere çok açık bir şekilde gösteriyor. E, mitinglerimize zaten bu anlamda gençlerimizin ilgi duymasının sebebini de çok açık bir şekilde görebiliyoruz. E, İnşallah Cumhur İttifakı bu anlamda gençlerimizin de desteğiyle beraber başarıya ulaşacaktır. E, bizim liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin dediği gibi adayımız belli, kararımız net. Hem Cumhurbaşkanımızın ilk turda güçlü bir şekilde seçilmesi hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin mecliste güçlü bir şekilde temsil edilebilmesi için e, gerekli çalışmaları, özveriyi gönülden bir şekilde gençlerimizle yürütüyorlar. Liderimiz bu anlamda Türk gençliğine çok güvenmektedir. Zaten iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye hedefini Türk gençliğine emanet etmişti. Biz de bu emanetleri bugün liderimizin öncülüğünde gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz inanıyoruz ki iki bin yirmi üçte ve sonrasında çok daha güçlü bir Türkiye'yi hep beraber kucaklayacağız. Gençlerimiz çok daha refah içerisinde, mutluluk içerisinde hayatlarını devam ettirecekler. Bugün gelmiş olduğumuz bu çalışmalarla beraber aslında gelecekte ne konuma geleceğimizi en güzel şekilde anlatıyor. Ve liderimizin aslında biz gelecek seçimleri değil, gelecek nesilleri düşünüyoruz sözü aslında milliyetçi ülkücü hareketin ne anlatmak istediğini çok güzel bir şekilde özetliyor. Ben inanıyorum ki gençlerimiz bu anlamda çok umutlular. Geleceğe dair bakışları çok daha aydınlık. O yüzden gençlerimiz Milliyetçi Ülkücü Hareketi en güzel şekilde temsil edecekler. Hem Cumhurbaşkanlığının ilk turunda seçilmesini hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin mecliste çoğunlukla temsil edilmesini sağlayacaklar. İnşallah bu Samsun'dan bütün vatandaşlarımızı, gençlerimizi bir kere daha miting alanımıza davet ediyoruz. Bu tarihe hep beraber inşallah şahitlik edeceğiz.
İlk yorumunuzu da almak isterim. Gece saatlerinde Mehmetçiğimiz önemli bir hava harekatı gerçekleştirdi. Hem Suriye'ye hem de Irak'ın kuzeyine başarılı bir hava harekatıydı. Neler söylersiniz bu kapsamda?
Tabii Cumhur İttifakı'nın Türkiye Cumhuriyeti'ne çok önemli kazanımları olmuştur. Bunların başında da terörle mücadele gelmektedir. Bugün e, devletimiz çok kararlı bir şekilde bu alçaklarla, bu teröristlerle, devletimize yan gözle bakanlarla en anlamlı şekilde mücadele etmektedir. Bugün diyebiliriz ki Cumhuriyet tarihinin terörle mücadelede en önemli süreci yaşanmaktadır. Aynısı dış politikada, milli güvenlik konularında, e, nerede ülkemizi bölmek, parçalamak isteyenler varsa nefes aldırılmamaktadır. İşte başta e, terörle ilişkili olan belediyelere kayyum atanması, terörle ilişkili olan sözde milletvekillerinin E, fezlekeyle milletvekilliklerinin düşürülmesi, hapse atılması, gerekli şekilde cezalandırılması. Devletimiz güçlüdür ve nerede devletimize karşı bir kalkışma, bir harekat e, varsa gerekli cevabı vermektedir. Dün başlatılan operasyon da bu anlamda çok anlamlıdır. İnanıyorum ki ben birkaç sene içerisinde artık terör diye bir şey kalmayacaktır. Zaten sınırlarımız içerisinde terör örgütleri temizlenmiştir. Artık belirli bir sayıdadır. Kafalarını çıkardıkları anda güvenlik güçlerimiz tarafından imha edilmektedir. Ve artık Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta sınır ötemizdeki de bataklığı kurutmak için Türk Silahlı Kuvvetlerimiz gerekli mücadeleyi vermektedir. Cenab-ı Allah onların yardımcısı olsun. İnşallah şanlı bayrağımız dalgalandıkça Mehmetçiğimiz sahada, ülkemizi bölmek isteyen, parçalamak isteyen, kaos yaratmak isteyenlere asla aman vermeyecek ve gerekli mücadeleyi sürdürecektir. Buradan da bir daha bizleri izleyen Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarımıza, güvenlik güçlerimize hepsine Samsun'dan selamlarımızı gönderiyoruz. Cenab-ı Allah yardımcıları olsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler efendim. Evet, Dilara Özer yayın konuğum Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım oldu. Sözü bir kez daha virgül koyarak İstanbul'a bırakalım. Zira ilerleyen dakikalarda yine konuklarımla özel yayınlarımız devam ediyor olacak.